Merhaba arkadaşlar, Pokemon Master Net'in yeni bir videosunda daha sizlerleyim. Bu videomuzda sizlere kocaman bir soru işareti oluşturan bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz bu yılın sonunda yeni Pokemon oyunları Pokemon Sun ve Moon piyasaya çıkacak ve yedinci nesil başlayacak. Tabi oyunlar piyasaya çıkana kadar pek çok haber, pek çok görüntü ortaya çıkacak. Bunların zaten yağmuruna hazır olun şimdiden diyorum. Mayıs ayından itibaren zaten birçok haber çıkacak fakat gündeme düşen bir haber var ki bu gerçekten kafalarda soru işareti oluşturuyor. Doğruysa iyi mi kötü mü siz buna karar verin. Hemen başlayalım. Biliyorsunuz Pokemon Sun ve Moon oyunları duyurulmadan bir gün önce trademark denilen bu isimlerin patentinin alındığı bir firmada Pokemon Sun ve Pokemon Moon kelimelerinin patentinin alındığı, kaydedildiği ortaya çıkmıştı ve bir gün sonra da zaten Pokemon Sun ve Pokemon Moon oyunları duyurulmuştu hatırlarsanız. Şimdi arkadaşlar yeni bir aynı firmadan yeni bazı isimler internet ortamına düştü ve bu isimlerden yola çıkarak, kökenlerden yola çıkarak Sun ve Moon oyunlarındaki başlangıç Pokemon'larının neye benzeyeceği az çok ortaya çıktı diyebiliriz. Hemen size bunlar hakkında yorum yapmak istiyorum. Tabi öncelikle maskot Pokemon'lar, maskot efsaneler ortaya çıkmıştı yaklaşık on beş yirmi gün önce. Hemen onlardan da kısaca bahsedeyim. Sun oyununun efsane, maskot efsanesi Solgaleo, Moon oyununun maskot efsanesi de Lunaala şeklindeydi. Bu isimler ortaya çıkmıştı. Solgaleo'ya baktığımız zaman zaten Solar'dan geliyor, güneşten, İtalyancasından geliyor. Leo da aslan bildiğiniz üzere. Yani şekli şu an ekranda gördüğünüz bir şekle benzeyebilir. Büyük ihtimalle aslan tipi bir efsane Pokemon olacak. Ateş tipi olması da muhtemel bekleniyor. Lunala'ya baktığımızda ise Lunala, Luna bildiğiniz üzere ay demek yine İtalyanca'da. Ala kelimesi ise kanat anlamına geliyor. Yani buradan uçan bir Pokemon, kanatlı bir Pokemon olacağı, aynı Yveltal gibi bir kanada sahip uçan bir Pokemon olacağı ortaya çıkıyor. Ama bu Pokemon hakkında hani uçan bir Pokemon ama tipi nasıl? Bunun hakkında bir bilgi yok. Onu da söyleyeyim. Belki bir kuş tipi olacak ya da sadece uçabilen farklı tipte bir şey olacak. Bunu bilmiyoruz. Efsanelerimizden sonra Mart ayı içerisinde yeni isimler kaydedildi. Yeni isimlerin patenti alındı. üç tane ismin patenti alındı arkadaşlar. Bu isimlerin starter yani başlangıç Pokemon'ları olduğu söyleniyor. Hemen bir irdeleyelim isterseniz. İlk olarak trademark'ta ortaya çıkan isim Mokurou. Hemen köken Japonca bir isim tabi bunlar. Hemen kökenlerine baktığımızda Moku ağaç ya da odun anlamına geliyor. Buradan çimen yani çimen türü starter olduğu ortaya çıkıyor. Kuro dark demek, karanlık demek, karanlık tür ya da Fukuro kelimesi de ortaya çıkabilir buradan. O da baykuş demek arkadaşlar. Yani Fukuro aynı zamanda hem baykuş hem de baykuş sesi anlamına da geliyor.
Buradan şu an görüntüde gördüğünüz tip çimen Pokemon'un, starter Pokemon'un ortaya çıkacağını söyleyebiliriz. Tabi buradaki görüntülerin gerçek olma ihtimali, hani şöyle bir durum var. Son zamanlarda internet ortamında bu resimler dolaşıyor. Fakat bu isimlerden sonra bazıları oturup çizmiş olabilir bu resimleri. O yüzden gerçekliğini bilemiyoruz. Fakat temsili olarak ben size gösteriyorum. İkinci ortaya çıkan isim Nyabii. Nia Japonca'da miyav anlamına geliyor. Kedinin miyavlaması anlamına geliyor. Buradan kedi Pokemon'un ortaya çıkacağı ya da kedigillerden bir Pokemon olacağı görülüyor. B kelimesi ise, sondaki B eki ise fire, ateş anlamına geliyor. Buradan ortaya çıkan şey ateş kedisi ya da ateş kedigillerden bir ateş Pokemon'un ortaya çıkacağı. Ateş başlangıç Pokemon'umuzun da kedi türünde, kedigillerden bir Pokemon olacağı ortaya çıkıyor. Şu anda da görüntüsünü görüyorsunuz temsili olarak. Şimdi ateş Pokemon'lar içerisinde bir Çin Zodyak takvimi muhabbeti var. Belki duyanlar, bilenler bilir. İşte bugüne kadar yapılmış olan ateş başlangıç Pokemon'lar hep bu Zodyak'ta yer alan hayvanları temsil ediyordu. Bu Zodyak takviminde kedi de var arkadaşlar. Bu nedenle yani tiger var gerçi. Yani kedigillerden bir kaplan var. Tiger kaplan mı oluyordu? Galiba kaplandı. Bu starter Pokemon'un bu hayvana işaret edeceği de böylece ortaya çıkmış oldu. Üçüncü olarak ortaya çıkan Pokemon ise, isim ise daha doğrusu Ashimari kelimesi. Ashimari ismine hemen kökenine baktığımız zaman Ashika deniz aslanı demek. Mari, Mari yuvarlak top anlamına geliyor. Bir de marin kelimesi var. Bu da bildiğimiz marina kelimesine denk geliyor. Şimdi bunları bir araya getirdiğimiz zaman ortaya deniz aslanı, küçük yuvarlak şekilde bir deniz aslanının ortaya çıkacağı su başlangıcı Pokemon olarak ortaya çıkacağını söyleyebiliriz. Yine temsili bir görüntüsünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, trademark sitesinde, yani patenti alınan Pokemon isimleri sitesinde Mart ayında ismi alınan Pokemon'lar bunlar. Ne kadar gerçek olur, ne kadarı tutar, belki aynısı gelir bilmiyoruz ama bunları zaten Mayıs ayının ortalarında göreceğiz. CoroCoro dergisinin ortaya çıkmasıyla. Ben şimdiden bu videoyu yaparak sizleri şöyle ufak da olsa bir bilgilendirmek, heyecanlandırmak istedim. Gelecek videolarımızda, gelecek Sun ve Moon oyunlarına ait videolarımızda buluşmak dileğiyle.